Sizin onların size baktırmak istediği.
İşin olayı bu. Herkese yeniden merhaba. Bugün yeni bir videoyla uzunca bir aradan sonra karşınızdayım. Bugün size A Y T matematikten bahsedeceğim. Hem de sınava bu kadar az kalmışken yaklaşık üç ay falan kaldı. Yani iki bin yirmi birde girecek tayfa için bahsediyorum. üç ay falan kalmışken A Y T matematiğe de bence asılmanın veya başlamanın tam zamanıyken bu videoyu çekmek istedim. Hem de Y K S ile ilgili videoları çok sevdiğinizi ve istediğinizi biliyorum. O yüzden A Y T matematik hakkında konuşmanın doğru olacağını düşündüm. on birinci sınıftan bahsedeyim. Yani kendi adıma konuşayım. Eğer siz de şu anda on birinci sınıfsanız ve bu videoyu izliyorsanız da e, tabii ki on bir, hatta bence dokuz on ama sıkıntı değil. on bir on iki A Y T konularını oluşturduğu için on birden çok eksik getirmemiş olmanız önemli. on birinci sınıfta neler yaptığımdan bahsedeyim öncelikle. on birinci sınıfta yoğun bir şekilde aslında matematik çalışıyor muydum? Galiba çok fazla çalışmıyordum. Yani matematik e, soru çözülerek oturtulabilecek bir ders bence. E, derste de mantığını anlarsanız çok da e, hani ne bileyim konu anlatımı dinlemeniz, saatlerce YouTube'dan video açıp dinlemenize falan gerek olmadığını düşünüyorum. Daha çok sorular üzerinden ilerlemeniz gerek. E, şu anda bulamadım ama matematikte de bu tarz fasiküller oluyordu. Yani böyle konu konu ayrılmış. Mesela işte fonksiyon fasikülü ya da geometri için üçgenler fasikülü. on birinci sınıfta daha çok öyle fasiküllerden giriyorduk ve e, sonuç yayınlarının da. Sonuç yayınları bir tık daha kolay bir yayın. Hele bu fasikülleri daha temelden veriyor. E, onun dışında geometride, on birinci sınıf için konuşuyorum şu anda. Geometride karekök fasiküllerini kullanıyorduk. Onlar da böyle hani konuyu temelden hiç bilmediğiniz şekilde başlıyorsunuz. E, ve gitgide zor sorulara doğru gidiyor ama yine de çok zorlaşmıyor. on birinci sınıf için bence yeterli. on birinci sınıfta eğer şu anda on birinci sınıfta bu videoyu izliyorsanız bahsediyorum. Konunun temelini oturtmanız zaten yeterli yani. Unutmazsınız da. <laughs> Hani sanmıyorum. Temelini oturtsanız yeterli. Gel gelelim on ikiye. Şimdi ben on ikinci sınıfta neler yapıyorum? Sene başında yani ben e, A Y T'de açıkçası birazcık strese giriyordum. Neden bilmiyorum. Aslında on ikinci sınıfa kadar da matematiği iyi olan bir öğrenciydim. on ikide de matematiği iyi olan bir öğrenciydim ama böyle e, soru tiplerine çok aşina değildim galiba. Bilmiyorum.
Neden öyleydi? Yani böyle mesela sınavdan çıkıyorduk A Y T sınavlarında. Fenim iyi geçiyordu ama matematikte böyle benim hedeflediğimden daha düşük e, netlerim ve yanlışlarım çıkıyordu. Hocaya, matematik hocama gösterdiğimde hani bunu niye yanlış yaptın? İşte bu böyle, bu tarz bir şey, hani sorular çok sık çıkar karşına falan tarzı yorumlar alıyordum. Şu an sene başında çekmediğim için bu video aslında bundan bahsetmem biraz gereksiz oldu ama hala bu sıkıntıyı yaşıyor olabilirsiniz. Soru tiplerine alışkın olmanız gerekiyor. Yani matematiği yapıyor olabilirsiniz. Yani zekanıza <laughs> güveniyor olabilirsiniz ama sınavda başarılı olmak istiyorsanız soru tiplerine alışkın olmanız gerekiyor. Çünkü şöyle çünkü şöyle şeylerle karşılaşabiliyorduk mesela. Bir sınavdan çıkıyoruz, A Y T sınavından. Ben o soruyu yapamamış oluyordum ama bir arkadaşım mesela diyordu ki ya ben şu soru kitabında bu soruyu görmüştüm. O yüzden bakar bakmaz o soru tipinden olduğunu anladım ve o soruyu rahatlıkla çözdüm diyordu. İşin olayı bu. Çünkü bazen o soruyu ilk defa gördüyseniz ne kadar zeki olursanız olun bir şey türetemeyebiliyorsunuz. Veya belki kendiniz bir yöntem keşfedeceksiniz ve sınavda o anda onu uygularsınız. Bunlar hep soru çöze çöze edineceğiniz alışkanlıklar. on birinci sınıf defterim. Bu arada mesela on birinci sınıfta defter tuttum ama e, ben hiçbir zaman defterden çalışan, matematik açısından konuşuyorum şu anda, ama defterden çalışan bir öğrenci değildim. E, çünkü yani daha çok böyle soru örnekleri falan oluyor ama ben matematiğe soru çözerek çalışmayı seviyordum. Siz hangisini seviyorsanız tabii ki de öyle yapın. Yani sıkılmayın ders çalışırken. Ama ben güzel defter tutuyordum ama e, mesela sözel derslere defterden çalışırım ama matematiğe defterden fazla çalışmıyordum yani. Mesela üç dört beşin soru bankasını önerebilirim size. Ee, soru bank, kullandığım soru bankalarını şu an çok fazla hatırlamıyorum. Buraya yazarım. Hani çözdüm soru bankası. Ben deli gibi soru çözmedim matematikten. Tam bir soru bankası bitirmedim ben. Ee, böyle değişik soru bankalarından gidiyordum veya atıyorum bu. Bu kitap için konuşayım. Yani içinde mesela Ö S Y M tadında sorular, çok zor sorular vesaire vesaire var. Ben çıkmış sorulara da dayanarak ne zorlukta soru çözmem gerektiğini birazcık hani anlamaya çalışıyordum. Çok beni böyle vakit kaybettiren sorularla uğraşmıyordum. Açıkçası burada çok gereksiz sorular da var mesela bu kitabın içinde. Yani gerçekten böyle sayfalarca işlem yapıyor ve çözümlü bir kitap. Yani bunun YouTube'da çözümleri de var. Sayfalarca işlem yapıyorlar. Sorunun ben daha Y K S'de, Y K S için konuşayım, çıktığını görmedim açıkçası. O yüzden o sorulara çok da fazla kafa yormuyordum. Vakit kaybetmek istemiyordum.
Zaten şu anda Mart ayında olduğumuz için son aylarda yaptığım şeylerden de birazcık bahsedeyim. Ee, son aylarda daha çok yavaş yavaş denemelere başlayabilirsiniz. Ama A Y T konularınız şu anda bitmemiş de olabilir. Muhtemelen bitmemiştir. Olsun. Mesela Nisan ayı için bahsetmeyeyim ama Mayıs, Haziran'dan bahsedeyim ne yaptığımı. Denemeler çözmeye başladınız değil mi? A Y T denemeleri. Yani mutlaka okulda oluyorsunuzdur veya okulda olmuyorsanız çevrimiçi denemelere katılabilirsiniz. Ee, kendiniz alıp evde çözebilirsiniz. Bunun için yani ben üç dört beş kesinlikle size öneririm. Onun dışında ben e, şeyi çözdüm. Bunu çözmüştüm. Acil Matematik Rönesans denemeleri ama bu galiba şey, yani iki bin yirminin sınavına göre hazırlanan bir deneme seti. Şu anda böyle bir şey var mı pek bilmiyorum açıkçası ama acilin denemelerini çözebilirsiniz. Zorlayıcı ve çözümlü, yani video çözümleri de var. Neyse, ne diyordum? Mesela eksik olduğunuz bir konu belirlediniz değil mi? Yani ben mesela fonksiyonlarda bazen böyle absürt sorular çıkabiliyordu ve o sorularda biraz takıldığımı fark etmiştim. Onun için size bunları önerebilirim. Bunlar acilin e, böyle konu konu. Bunlar yine böyle sıfırdan, hatta fazla sıfırdan, yani biraz başları beni sıkmıştı. Gerçekten neredeyse karşınıza çıkabilecek bütün soru tiplerini içeren, e, sonlarında ciddi ciddi zor sorular olan bir kitap. Şu A, A artı testleri var bunun. Ciddi zorlayan bir kitap ama ben mesela bu kitabı bitirdikten sonra o zor sorularda gerçekten geliştiğimi hissettim. Bu neymiş? Trigonometri. Pardon, logaritmizlerden bahsetmiyorum. Trigonometri. Ben trigonometride niye fonksiyon dedim az önce ya? Trigonometrideki bir soru tipinde mesela sıkıntı çekiyordum. Bu fasikülü çözdükten sonra onu bir tık daha hallettim. Ya sınavda çıkmadı öyle bir soru ama sizin çıkabilir. Belli olmaz tabii ki. Bir de geometriden bahsedeyim. Geometriden ilk videomda da bahsetmiştim. Hem T Y T'de hem A Y T'de çıkan bir ders. Bir kere çok önemli olduğunu bilin. Yargılı olabilirsiniz. Şu anda pek öyle olduğunuzu zannetmiyorum. Yani artık e, Nisan ayı geldi artık. Ön yargınız yoktur umarım. Ama varsa da kesinlikle yıkın. Soru tiplerini olabildiğince aşinalık kazanmaya çalışın. Geometri, hani matematikte çok fazla soru kitabı bitirmedim demiştim. Geometride çok daha fazla soru çözdüm. Bu kitabı bitirdim. Bu bilgi sarmalının bunu kesinlikle çözün bence. Yani şu anda bile başlasanız bence bitirebilirsiniz. Ha bu arada kolay bir kitap asla değil. Çok fazla takıldığım için de soru oldu. Ama video çözümleri var. Bu arada şu karantina döneminde bence Gerçi on ikiler galiba okula gidiyor ama olsun, hiç fark etmez. Zaman kazanmak için kesinlikle bence bu tarz kitapların video çözümlü olmasına dikkat edin. Aldığınız kitapların ve video çözümlerinin güvenilir olmasına dikkat edin. Ki zaten bu tarz Bilgi Sarmalı üç dört beş çap gibi yayınların da e, şeyleri güzel. Konu anlatımları, video çözümleri. Onlara dikkat edin ve olabildiğince onlardan faydalanın. Yani o soruyu hazırlarken size kazandırmak istedikleri bakış açısını anlamış oluyorsunuz aslında o videolara bakarsanız. Soru, matematikte bol bol soru sorarak kendinizi geliştirirsiniz. Farklı bakış açıları, farklı kişilerin bakış açılarını kazanır, kazanırsınız. Özellikle bence arkadaşlarınıza da çok soru sorun çünkü öğretmenler bazen uzun yolundan anlatabiliyorlar. O sizin ya da arkadaşlarınızın gördüğü pratik yönleri göremeyebiliyorlar. O yüzden arkadaşlarınızla da soru tartışın bence mutlaka. Süre peki? Hani sürede muhtemelen bir problem yaşamıyorsunuzdur. Süre A Y T için bence kişiden kişiye değişir. E, iki tane yöntem benimseyebilirsiniz. Hani birazcık daha hızlı çözüp geri dönüp bir tur daha çözebilirsiniz soruları. Veya böyle yavaş yavaş emin adımlarla hani hiçbir dikkat hatasına taviz vermeyecek şekilde çözüp birkaç tane takıldığınız belki olası işlem hatalarınıza geri dönebilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Denemelerde de bu şekilde ilerliyordum zaten. Sınavda bir buçuk saatte A Y T matematiği bitirdim. Bir saatte de A Y T feni bitirdim. Ee, geri kalan hani yarım saatimde de matematikten çözemediğim, ilk bakışta çözemediğim bir soru hatırladığım kadarıyla olmamıştı ama olası işlem hatalarıma bakmıştım. Fendeki çözemediğim sorulara e, bakmıştım. Hani siz o denemelerde kendi yönteminizi keşfedersiniz. E, ve son olarak A Y T matematiği kesinlikle küçümsemeyin. Çok zeki olabilirsiniz. Bugüne kadar matematikte hep çok iyi yapmış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu sadece zeka sınavı değil. Çok küçümsediğiniz bir insan bile sırf soru tiplerini bildiği için sizden daha iyi yapabilir. Kesinlikle bir rahatlık gelmesin. Eksikleriniz üzerine yoğunlaşın. A Y T matematikte durup durup en basit konuları, en kendinize güvendiğiniz konulara tekrar tekrar dönmenize gerek yok. Denemelerin içinde de halledersiniz. Onun dışında galiba söyleyeceklerim bu kadar. Yani umarım fazla da uzatmamışımdır. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.